Burkina Faso'da Ouagadougou'da gezmeye devam ediyoruz. Ouagadougou'da gezerken bir fuar alanına geldik. Fuar alanında e, ziyaret eden iki kişinin çok dikkat çektiğini fark ettik ve yerel halka sorduk kimdir bunlar diye. Bu bölgenin kralıymış. Bu bölgenin kralı fuarı şu anda ziyaret ediyor. Ee, biz de onu görüntülemeye çalışacağız. İsmini sormak istedik ama telaffuz etmemizi istemediler. İsmini söylemeyin, sadece video çekebilirsiniz dediler. Daha önce belirtmiştim. Ee, Burkina Faso'da gerçekten video çekerken çok olumsuz tepki alıyoruz. Standları gezerken krala standtaki kişiler hediyeler veriyorlar. Yani sattıkları ürünlerden hediyeler veriyorlar. Burada elinde poşetler bulunan kişi de krala verilen bu hediyeleri poşetlere doldurup eve götürecek sanırım.
Vous allez laisser les raisins là.